Everybody fucking jump!
Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Bugün Skywars oynuyoruz. Gördüğünüz gibi. Buradan herhangi bir haritaya girdim. Buradan oynayacağım. Video kalitesi güzel olur inşallah. Evet arkadaşlar, başlıyor. Başlamıyormuşuz ya. Resmen fake oldum biliyor musunuz? Bu videonun açıklama yerine kardeş kanalın linkini de koyacağım. Biliyorsunuz Tarık Ateş iyi oynar o da. Tabi benim kadar değil ama olsun ya. İyi çocuktur hani. Zararını göremezsiniz. Dedik. Bunu buraya koyduk. Ve bakın buna kanmayın. Bakın. Şu an ne kadar tehlikeli. Gördüğünüz gibi buna asla kanmayın. Eğer siz de bu serverda oynuyorsanız bu server'ı biliyor musunuzdur umarım. Gerçi hepsini de koyabiliriz. Orada bir şey dursun. Çabuk düş. Adamlar her an gelebilir. O nedenle hızlı olmamız gerekiyor. Hızda bende hiç yok arkadaşlar. Oyunda olarak 2 kişi kalmışız.
Evet, gördüğünüz arkadaşlar böyle hainlik yapabiliyorlar. Vurdu beni. Ben de onu vururum ya. Dert değil. Bunu bilin. Bakın işte. Bunu neredeyse bütün şeyler yapıyor. Bana gelemez. Büyük ihtimalle korkuyor. Bu böyle biter mi? Hayır. Bunun azıcık daha şey olsa gördüğünüz lav koydu. Kendini yakıyor arkadaşlar. Gördünüz. Çok akıllı. Yakmadı lan. Ucuz yırtık arkadaşlar. Gula gula. Yani oku nereden buluyorsun? Hack'tir. Arkadaşlar o oradan düşecek. Bunu bir düşünsün, anlasın abi. İki tane okumuz var. Biz diğer uçanları falan almadık mı? Ki. Arkadaşlar gördünüz ya. Abi bu kadar da olmaz ki. Dur biz. Of. Arkadaşlar bir tane daha şeyim olsa ya. Onu ben burada halt ederim de arkadaşlar. Gördünüz. Korktum bir an. Arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle bir çirkeflik yok ya. Hemen yeni bir oyuna girelim. Videomuz da güzel olacak bayağı. Şöyle yapalım. Evet, kamera sallanıyor ya. Hiç oynamayacaktım ya ben bunu. Arkadaşlar bir dakika. Evet, böyle devam edelim. Atlayalım arkadaşlar içine. Evet, buraya girdik ama çıkmayacağım arkadaşlar. Beğenmesem bile çıkmak istemiyorum. İstemiyorum. Çok komik bir cümle olduğunu düşünebilirsiniz. Abone olursanız çoğalırız arkadaşlar. Videom çok güzel oldu. O nedenle çok sevinçliyim. Sizlerin de desteğiyle bu kanal büyüyecek arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Bu kanallar böyle olan normalden işte oh keyif falan diye büyümüyor. Buna da öğrenmiş olun. Haberiniz olsun diyorum ve yayımı hemen alıyorum. Şöyle en kötü bir şeyler giyindik arkadaşlar. Azus, azbuz yani anladınız siz. Göğüslük varmış ya. Chest plate'imiz varmış arkadaşlar. Vuracak bir şeye ihtiyacım var ama hiçbir şeyim yok. Evet. Arkadaşlar oku şöyle koyalım. Bunu buraya şöyle, bunu buraya, bunu buraya. Vuracak herhangi bir şey istiyorum Allah'ım senden. Ya Rabbim, ya Resul. Buradan hemencecik yapabiliriz aslında bir taş, kılıç. Beceriksizliğim, lowluğum burada belli. Arkadaşlar ben böyleyim ya. Niye ben böyleyim? Şöyle mi yapsak karar veremedim de. Arkadaşlar.
Arkadaşlar birisini avlamak istiyorum. Yine dedim şunu var ya. Bazı kişiler hep böyle konuşur ya, onlardan dilime böyle dolandı. İnşallah ben uçmam arkadaşlar. Gittikçe kişi sayısı da azalıyor. Okum çok fazla. Gördüğünüz gibi 10 tane okum var. Ben bunun adamları alabilirim. Evet, 2 kişi kaldık. Öbür adam tam karşımızdaki o ortada. Onu almamız gerekir. Arkadaşlar orada o. Arkadaşlar az kaldı. Hadi. Hadi. Öbür yere kavuşma. Az kaldı. Evet arkadaşlar, bu elde olmuyor. Olmuyor arkadaşlar. Yapabileceğimiz bir şey yok. Olmuyor. Biz ne yapabilelim? Olmuyor arkadaşlar. Olmuyor. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırmayacağız tabii ki. Şaka yapıyorum ya. Hemen video bitti Emre abi video atmayacak mısın diyenleriniz var. Video geliyor işte. Denk gele atıyoruz. Çalışıyoruz. Şöyle kameramı bir düzelteyim. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Hatta videomuzu burada sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.